Bugün bir konu belirleyeceğiz ve o konu hakkında şu anda herkes birer espri yazacak. Daha sonra da o esprilere, o esprilerle Aylin'i güldürmeye çalışacağız. Evet, selamlar. Bugünün konusunu açıklıyorum. Bugünün konu olan kelimesi vestiyer. Herkes vestiyerle ilgili bir tane şaka yazacak şimdi. Çevirelim. Başlayın abi hadi yazmaya.
Aha, doğaçlama.
Alkış bir tane. Güçlü at yeter. Evet. Başladık. Bu bir ilk şaka sende.
Vestiyer <clears throat> dayak atarken.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bekle. Önce bir merhaba falan demen lazım.
Ha.
Geri gel.
Şimdi ben anlamadım ha.
Geri gel. Şimdi sen böyle merhaba de, sonra şakanı yap. Geri.
Ha, ay tamam şimdi dur.
Evet. Başladık.
Merhaba Aylin. Hazır mısın şakama?
Merhaba. Hazırım. Evet.
Ee, Vestiyer dayak atarken ne söylermiş?
Ne söylermiş?
Yer misin yemez misin?
Kaka, kaka turfanı. Gel. Hüso gel.
Durduralım mı?
Hayır, elleme elleme, hiç elleme.
Hayır hayır, devam devam. Ya.
Aylin merhaba.
Merhaba.
Mont yenebilen bir şey olsaydı en çok kim yerdi?
Kim yerde?
Vestiyer.
Bence güldü.
<clears throat>
Gülmedi, tutundu. Evet, Sina.
Benimkine çok yakın.
Aylin merhaba.
Merhaba.
Hazır mısın şakama?
Hazırım, çok hazırım.
Açlıktan nefesi kokan bir adam.
Evet.
Parasız kalınca ne yapar?
Ne yapar?
Yok bir dakika olmadı. Şakayı unuttum.
Başla.
Aylin merhaba.
Merhaba.
Hazır mısın şakama?
Hazırım.
Açlıktan nefesi kokan bir adam.
Evet.
Parasızlıktan ceketini satacak hale gelirse ne yapar?
Ne yapar?
Vestiyer.
Aylin selamlar.
Selam.
Şimdi e, Amerikalı rapçileri yiyerek ilerlediğin bir video oyununda oyuncu bölüm sonu canavarını hangi bölüm sonu canavarını yer?
Hı hı. Hangi bölüm sonu canavarını yermiş?
Kanye West'i yer.
<laughs> Ya
Merhaba Aylin. Benim aslında şakam başkaydı. Şu an uydurdum. Vestiyeri Batak oyunda neden oynatmıyorlarmış?
nedenmiş?
Çünkü resti yermiş hep. Tüm restleri yiyormuş.
Ay yok
Alındı. Nasıl ama bugün bir kahkaha
Aylinciğim, diyetteki vestiyere ne denir?
canım. <clears throat> Neredeki?
Diyette olan vestiyere ne denir?
Diyetteki.
Ha.
Ee, neyir?
Vesti yemez.
Aylin merhaba.
Merhaba.
Kovboy filmlerindeki yere ne denir?
Bes nerede?
Vestiyer.
<laughs>
Ali'nin hareketleri komik ama Ali komik değil ki yani.
Evet yani Ali'nin
İkinci şakalar yok mu?
Ha?
İkinci şaka.
Kardeşim kıskanmıyorum.
Ali'nin
Evet ya, böyle yapınca.
Allah Allah. Peki. Ee, Wes kendiyle ilgili sorunu sürekli düzeltmek için ne demiş?
Ves.
Ne demiş?
Ee, yer misin, yemez misin?
Yok.
Ne demiş?
Ee, West'i yemez, West'i içer. Çünkü tea içilir.
Ya.
Aylin,
Güzeldi.
Helikopter.
Vestiyer'in karşısında ne vardır?
Portakal <laughs> ne vardır?
Vesti hava.
İstiyer.
Aa.
Ha, benden aldın. Benden aldın.
Aa.
Evet.
Güzel, bu güzel.
Evet.
Aylin, sakın ceketinin cebinde dürüm unutma. Çünkü vestiyer.
<laughs> Gülüş şekli falan çok.
Evet.
Var mı daha?
Aylin.
Aylin.
Geliyor, dur.
Yeter artık, git yeme. Gel gel gel.
Yutuyorum, dur.
Aa kardeşim.
Evet.
Yok, şakam yoktu zaten.
<laughs>
Şimdi evet, bazılarımız da güldün, bazılarımız da şey yaptın.
Bir şey yutmaya çalıştım, evet, onları.
Birazdan aynen kim yendi kim yenmedi onları şey yapacağız.
Ha, çıkacak açığa. Hadi bakalım.
Çıkacağız. Evet. Evet. üç, iki, bir.
O zaman.